Sen dua et.
Hadi vatı ne kadar bakır. Vata terki la vata moral ona xarab.
Daha öncesinde Balıklı Göl'de evet yaşım elli olmasına rağmen Urfa'da birçok kez sel e, felaketiyle karşı karşıya kaldık ama elli yıldır böylesini görmedim. Böylesini görmedim, yaşamadım. Daha önce depremde de e, suda bir çamurlaşma olmuştu ama e, tabii ki balıklar bundan etkilenmedi. Balıklar e, daha önce de bilim adamlarının dediği gibi alttaki mağaracıklara yerleşerek e, kendilerini orada muhafaza altına alıyorlardı. E, sizin de gördüğünüz gibi e, su artık tekrardan berraklaşmaya başladı. Balıklar da suyun yüzeyine çıkıyor artık yavaş yavaş.
İlk defa böyle bir şeylere şahit olduk. Balık oluşu şimdi düzen iyi, güzel. Güzel şu anda.
Şu anda balıklar hep suyun üstüne çıkmış. Hiçbir sıkıntı yok. Allah'a şükürler olsun. Bu yağmur değil, bir, bir şeydi, seldi, bir felaketti. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir balığa bize bir zarar gelmemiş. Balıklar hep açıktadır. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Nana maşallah olsun. Öyle.
Şimdi
Güzel.